Bosna Hersek'te beş yüz on ikinci Ayvaz Dede Şenlikleri coşkuyla kutlanıyor. Beş asır önce irşat amacıyla Bosna'ya gelen Manisa Akhisarlı Ayvaz Dede, Boşnakların Müslüman oluşunun en önemli simgelerinden.
Da je on četrdeset jutara nakon sabah namaza molio dragog Boga da se stijena raspukne i da voda prođe do Krušca.
Ayvaz Dede kuraklığın yaşandığı bölgede kırk gün kırk gece ibadet eder. Uyandığında ortadan ikiye yarılan dağı ve gürül gürül akan ırmağı bulur.
I prema toj legendi to se zaista i desilo nakon četrdeset dana. Od tada Krušac ima dovoljno pitke vode sa tog izvora.
Böylece bölge halkı suya kavuşur.
Etkinlikler kapsamında geleneksel bayrak teslim töreni düzenlendi.
Da ga ponosno nosiš.
Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği'nin performansı da büyük ilgi gördü.
Ülkenin dört bir yanından gelen atlılar adeta gelin gibi süslenmiş atlarıyla şehir merkezinde düzenlenen geçit töreninde boy gösterdi.
Türkiye İzcilik Federasyonu'na bağlı izciler de geçit töreninde yerini aldı. Bu yıl düzenlenen etkinliklere Türkiye'den de yoğun katılım vardı.
Çok mutluyum. Ayvazdere şenliklerini gördüğüm için de mutluyum. Normalde geri dönecektik. İyi ki buraya gelmişiz diyorum. Beklemişiz. Yani atları da gördük.
Her yıl binlerce kişinin katılımıyla kutlanan Ayvaz Dede Şenlikleri, Bosna Hersek'te bu zamana kadar yapılan en uzun soluklu etkinlik olarak biliniyor.